Bizim de yakın komşumuz.
Abi şöyle gelir misiniz?
Tamam, geri çekilin. Biraz geri de sağ. Geriden. İmamdan da ileride.
Arkadaşlar caminin arka tarafına doğru şöyle biraz kayalım, geri doğru kayak, geri doğru.
Siz de abi.
Geri doğru biraz gidelim.
Abi geri açılalım.
Arkadaşlar böyle sıkışın. Sağ tarafa doğru.
Sağ tarafa doğru hafif direğe hiza alın, direğe. Sağ tarafa.
Şu direğe hiza alın, direğe.
Önde sıra koymayın, önde sıra koymayın, geriye açılın.
Abi ileri direğe göre alın, bakın sırayı.
Amirim bir adım geri açarsak.
Halil abi, abi ha buradan o yana abi direğe gel. Bakın, ha bu direğe geri gel, geri gel. Gel direğe hiza alın. Gel aşağı doğru, geri gel.
Abi oraya biraz
Direğe hiza alın.
Abi aşağı doğru, hafif daha aşağı doğru kayalım.
Benim abi, bak abi abi. Kıblemi böyle.
Biraz daha Kıbleyi geçiyorsunuz bak, biraz daha.
Aşağı gel.
Buraya bir yere koysaydık. 5 dakika bir şey olmaz.
Hoca gelsin.